Narh uyguladık. 550'ye çektik. O günlerde Güney Kıbrıs'ta 350-400 civarlarındaydı.
350-400 civarlarındaydı.
Gene gelmedi bu vatandaş.
Gene gelmedi. Bravo.
Yani bu vatandaşa bizim ya geri getirmemiz çok zor bu vatandaşı bizim. Yani geçmeyin o tarafa şeyi alınacak. Bu çözüm müdür ya?
Mümkün değil ya. Olmaz, yapamazlar öyle bir şey.
Öyle bir şey olmaz zaten.
Öyle bir şey yapamazlar. Serbest piyasa ekonomisi var. Yeşil hat usulü var. Nasıl olacak?
Yani bu vatandaşı biz burada tutacağız da bizden pahalı ürün alsın. Yok böyle bir şey.
Geriye kalıyor oraya geçemeyen nüfus.
Aynen öyle.
Onlar da artık maddi durumları ne kadar el verirse.
Ne kadar el verirse.
El verirse gelip alıyorlar.
İşte sigortalı amcacıklar var. Gelirler işte aybaşı geldiğinde 400-500 TL'lik kıyma alırlar işte. Birazcık bilmem ne falan filan. Yani gerçekten çark dönmez.
Çark mı döner ya başkan?
Bu da gerçek rakamlardır. Tabii bunu kimse kabul etmiyor ama Güney Kıbrıs'tan geçen araba sayılarına bakınız ya.
Korkunç.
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 Bu arabaların yarısı et alsa aylık 150 ton et yapar.
Et alsa 150 ton.
Kesinlikle.
Büyük rakamlar bunlar.
Çok büyük rakamlar.
Çok büyük rakamlar.
O zaman 3 ayda, 2-3 ay içerisinde 66 ton, 70 tona yakın bir et geldi. 3 ayda geldi bu et.
3 ayda.
60 ton kusur. Ve bizim hesaplarımıza göre biz baktığımızda Güney Kıbrıs'ta şu anda bizden fazla et satışı vardır.